Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Ertuğrul Gazi koşusu başladı. Çıkıştan sonra bir boy geriledi 3 numaralı Altın Beşik. 4 numaralı Baba Döker bilinen süratli stiliyle öne düştü. Liderliği aldığı gibi farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Rüzgar Eto peşine takıldı. Onlara bir boy kadar geriden 1 numaralı Herkül katılırken 1,5 boy kadar geride 4. sırada 6 numaralı Bad Wolf var. Onun hemen dışında 5 numaralı BAVİ REŞ. Bavireş'in 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın ilerliyor. 9 numaralı Ontu yanında 7 numaralı Kinova. Kinova'nın dışında 8 numaralı Mr. Strong. Bir boy kadar gerilerinde 3 numaralı Altın Beşik sırasıyla safkanlar son 800 metreye geçtiler. 4 numaralı Baba Döker'in temposunda devam ediyor koşu. Fark 3 boy kadar 2 numaralı Rüzgar Eto ikincilikte, 1 numaralı Herkül üçüncülükte yerini korumaya çalışırken hemen yanına 6 numaralı Bad Wolf geldi. 2 boy geride en dışta 7 numaralı Kinova, ortada 5 numaralı BAVİ REŞ, içeride 9 numaralı Ontu sırasıyla viraj dönülüyor. 4 numaralı Baba Döker virajı lider dönmeyi başardı. Bariyer dibine doğru yaslandı. Son 400 metreyi 5 boy kadar önde koşuyor. Geriden 7 numaralı Kinova'nın, 2 numaralı Rüzgar Eto'nun, 5 numaralı Bavireş'in ataklarıyla son 200 metreye giriliyor. İç kulvara yakın 4 numaralı Baba Döker rakiplerine direniyor. Fark 4-5 boy kadar 5 numaralı BAVİ REŞ ikincilikte, daha geriden Kinova'nın gayretleri var. 4 numaralı Baba Döker önde dışarıdan 5 numaralı BAVİ REŞ geliyor. 4 numaralı Baba Döker önde. BAVİ REŞ saldırıyor. BAVİ REŞ geliyor. BAVİ REŞ geliyor. Son hatayla koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Baba Döker ikinci, 6 numaralı Bad Wolf üçüncü, 7 numaralı Kinova da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 5 numaralı BAVİ REŞ Özcan Yıldırım'la Ertuğrul Gazi koşusunu kazandı.